Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Şimdi geçelim videomuza. Sen Çal Kapımı dizisinin setinde tanışıp aşk yaşamaya başlayan Hande Erçel ve Kerem Bürsin aşkı tam gaza devam ediyor. Son olarak geçtiğimiz aylarda Amerika'da eğitim almak istediğini söyleyen Erçel'e sevgilisi Bürsin'in de eşlik edeceğini öğrenildi. Haklarında çıkan aşk haberlerinin uzun süre reddeden Hande Erçel ve Kerem Bürsin birlikte rol aldıkları Sen Çal Kapımı dizisi sezon finali yaptıktan sonra Maldiv tatile çıkmış ve sosyal medya paylaşımlarıyla iddiaları doğrulamışlardı arkadaşlar. O günden beri gündemden düşmeyen ikiliden Hande Erçel geçtiğimiz aylarda kız arkadaşlarıyla birlikte çıktığı Bodrum tatilinde objektiflere takılmış ve gazetecileri sorularını cevaplamışlardı. Oyunculuk eğitim almak istediğini söyleyen Erçel, ya Londra'ya gidiyorum ya da Amerika'ya, şu an hiç net değil, okul araştırıyoruz, on beş Eylül gibi netleşecek, ona göre son e, sonra söyleriz demişti güzel oyuncumuz. E, haberimize göre eğitim için kararını Amerika'da yana, e, yana veren güzel oyuncuyu sevgilisi Kerem Bürsin yalnız bırakmayacaktır arkadaşlar. Anında Hande Erçel ve Kerem Bürsin, Bürsin'le ilgili haberleri, kareleri, videoları görmek, izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.